Halbuki katliamdan önce 88'de soru. Katliamdan önce halbuki aslında tüm dünya bir bilgisi var. O da şeyin şeyin ve dinin kültürü ve dinin kaynağı bir yer Irak'tan halbuki halbuki eskiden halbuki katliamdan önce en güçlü Diyanet İslam, Diyanet orada kaynağı, tüm medreseler oradaydı. Katliam tabi e, sonra tabii ki oradan bitti. Katliamda kimya bomba attıktan sonra orada 7000 kişi e, civarında e, vefat etti, şehit edildi yani. Aslında e, hedef İslam'dı orada çünkü en büyük alimler oradaymış. Orada tabii ki e, bu bomba attıktan sonra çocuk, büyük, kadın, erkek, hayvan dahi hiç bu kim, kimya bomba at, şey, bilemez. Bu koku tabii ki bir hardel, hardel gaz, gazı gaz, gaz kullandı orada. Hardel gazı kokusu elma kokusu benzer. Benim tanıdığım arkadaşlarım, iki üniversite, iki arkadaşım halapçılık. Tamam ailesi katledildi, onlar onları bahsettiler. Elma kokusu geldi. Geldikten sonra artık insanlar kusmaya başladı. Sonra maalesef yani iki dakika, üç dakika daha uzun sürmezdi o e, kokudan sonra insanın ölümüsü. Birisi birinci suç e, suçu e, Saddam'dı. Bu bölge e, Halapça biraz zayıftı. Neden? Çünkü Halapça dediğim gibi bir dini bir, kültürü, bir dini kültürü bir şehri gibi e, de orada e, Saddam askeri çoğu orada fazla askeri yoktu. Hakimiyet orada Kürtlerin elindeydi en fazla. E, e, bir alimlerin şehriydi onun için bir hedef aldılar. Hatta o zaman da ben hatırlıyorum o da Monte Carlo e, radyosu, İran, e, Fransa bir radyo. O zaman katı önce diyor, e, en e, en dindar en büyük alimleri İslam dini alimi Harapça bir bölge Irak'ın kuzeyinde yaşıyorlar. Hatta o e, Harapça katlarından önce e, 4-5 ay önce yani yıl başta önce yani 87'de, e, Monte Carlo'da böyle bir haber yani e, yayını verdiler. Ama maalesef 3 ay sonra kimya bomba atıldı. Halepçe dediğim gibi bir eee siyasetin aslında dediğim gibi bir, bir büyük bir projeydi. Bu Kürtlerin bir e, darbe vermek için Halepçe'ye bir ders verdiler. Halepçe tabii ki e, dünyada ikinci bir e, yani ikinci bir felaket e, dünyada Taco e, Hiroshima'dan, Nagasaki'den sonra Halepçe e, ikinci en büyük katliam olduğu bir yer. Dahi, e, bunda dahi e, çok insanlar e, iş için ya bir, orada bir tarım için oradaymış ama e, başka memlekette e, vatandaş ama orada e, iş yaptığı zaman onlar ailesi düşün psikoloji bitmiş. E, ondan da hariç harp için içinde halen bazı e, bazı bölgede halen bazı bitkiler dahi çıkmıyor. Yani ayrıca e, yani e, bir kimya bomba atıldı. E, ayrıca orada e, tarım zayıflandı. Ee, psikoloji bitti, ayrıca insanın hastalığı, mesela çoğu hastalık halen devam ediyor, nesle nesle e, geçiyor, e, irsi olarak geçiyor, bazı hastalıklar tespit edilmiş, hatta e, sağlık örgütü bile e, orada bunu tespit edilmiş. Kaç hasta, bir de deri deri hastaların e, kaç hasta nesle geçmiş, yani nesle ikinci nesle geçmiş. Bunların hepsinin e, etkisi neymiş, o e, harda gazın etkisi halen e, orada insanların vücudu da, e, devam ediyor. Bu e, arkasında, papanın ziyareti arkasında çok e, büyük güçleri var, büyük siyaset. E, i̇majı imajı e, oraya gittim, gitmişler. Yani geçen söyleyeyim, bunun gösteriyor, e, Kürtlere gösteriyor böyle papan bunu zaten. Yani biz size destek veririz Kürtlere ama aslında tam tersi, arkasında büyük projeler var. E, millet olarak, Müslüman millet olarak o bölge için e, e, çok büyük, maalesef çok büyük oyunları, büyük projelerin orada uygulamaya çalışıyorlar inşallah umarım inşallah Müslümanların başında böyle bir felaket tekrar olamaz, inşallah. Çünkü gerçekten söylüyorum, biz Müslümanlar maalesef sahipsiziz. Sahibimiz, tek Allah sahibimiz var. Ama kendimiz aralarımızda bir güç birliği yapmamız lazım. Güç birliği her zamanda düşmana karşı çok büyük bir güç. Halep'te bedakı, Halep'te zor...

أول كلا السياسه كان مكوان كل تهرب بدا زي جاي ويلا هاد قطع عمل رودات بلان باش هرب زش طبي باش هرب زب باش صاله ها صاله هندك يستغ خوي دي خوي بغيت بغيت توك زارين ان شاء الله بيتم البند علم ومعرفه الدين هرب سبكم دو دو رفيقهم ودو برادهم زو خوشويز ولا

او واي وايكت كي انسان بازار كسل من الشهيد بي. ما بدا خو وزم يسك هاند كسي هل ركله سيج بيتلبا او بونسي وي بدا خو زور موقف شي ناخوش بو بس كل ده هذا او شهيدة كذا او كرد مسلمان او مضبني عيل المعرفة بل او ولاتي امبيريز كانوا ولا غير ولاتانيك براستي بيرم دايو مقالبي ديني اوان دشمني نجمع... اسلام اوان وان او خلبزه بداخو هذا بفوتي واي بس البيت او فلاكتي بس دهات او ئەو باهازاران کەسلێک شەیدکە ئەوان لە دوای بوون کەویستیان وەکوو بخۆم جێ پێش هەڵاتە باچەم ماننگچی لە راادیۆمەندکار لە فەەرەنسی ئەو کاتکە بە عەری بڵاو دەکاوە باسیی هەڵە دەکە کە هەڵات جە مەبنددیی علم و مەڵبندی مععرففی دینی ئیسلامی سەیە بڵ ئەوئینسان دە بلا خەز بە تایبەتی موسلمانش چۆن عبرة الدرس وده قلنا وخلاص زي كمان وقت ما جاء ما براستي مصمم يج يجتوبون بيك دس بلن بلد بيج معنا كان راوستن يج دس بين أما درس اللي وده كنا وكتبارنا بتوه أو قتل عمايك على أو هذا الشيء ده ده دوباره نمیتونم یک یک دیگر تو بین اه میسان مالا که دوباره اه لگه تبان نبود صندل بیتن اگه ما تبان نمیل مالا دشمن من زوده بیه کردش اه مسلمانش تبان نیه و راستی مسلمانش یک دست نیه. بله اه او قطعا همه حالا ز شیل بودی اه حالا اه ز درباره درونی انسان خزم کسی شیده کنیان دوره پشتی طبعا تأثيرش زور زور دليل نیکرد. يعني خلق وایده هات که رتشان سیب بیتو. یعنی شایدش زور آها بدیت بونو عی وحشیت بکشید. طبعا انسان لی مدر دل... آبوري خراب بو. دورا پشت آبوري نم کشت کار زعیب بو آو کات لی مدر است که وسط سر سر خود اگری تو. طبعا, طبعاً هر لبو دین و مدرسة كمبولة مدرسة مع أختي إستك إن شاء الله مدرسة قريب بدنا مدرسة دوبارة بيتوا لين المدرسة مدرسة علم وقرآن وعانا دوبارة بيتوا بيتوا مال بندك والله هو درم أو قتل بس كل بس تنا ما هم دنيا هم الدنيا هم إعلامي ال هم ولا بس تنها حرب سبق قتل الكيمياء كيمياء بدنا نصيبه معنا مع الشيخ وصلنا لبالي لورتي للسيدة كان لزوج شوينش آه كيمياء آه بقوم بلي كيمياء اللي دا صدام بلا بلا بس تنها ما حربت درنا آه آه ان شاء الله هو او دوبارنا بيتو او فلاكته بس المسمان دوبارنا بيتو